İlk başta şunu
Canım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
öğrenin aga.
Bugün sizlerle birlikte Süpermarket Together'da <laughs> kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşımız dans ediyor, kasiyerimiz mi?
Mehmet Bey, kasanın anahtarını alabilir miyim? Ne vuruyorsun lan?
Ya oğlum vurma vurma.
Ne vuruyorsun lan?
Bak. Vuranı atarım kardeş.
He? Bitter çikolata, ne vuruyorsun?
Hangi tuşla fiyatını değiştiriyoruz?
Gelme. Aa. Bilmiyorum ki taba basıyoruz. Taba basınca <laughs> mavi çıkıyor ama vurma oğlum bir.
Oğlum o yeri değiştirmek için tabi yerinde. Ha.
Oğlum bir vurma vurma.
Son, sonsuz döngüye girdi.
Kardeşim çekilir misiniz önümden?
<laughs> Önünde yere önünde yere düşen bir doruk var.
Ya. Well done, well anlamadım ki oğlum ben ya.
Yallan.
Arkadaşlar bu saatten sonra kavga eteni atacağım. Biz kardeş market.
Vur.
Hayır hayır.
Vurdu vurdu bana vurdu.
Bu saatten sonra aa, ne yapayım ya?
Ee,
Ben neyi unuttum? Fiyatı nasıl değiştiriyoruz ki? Bir tuş menüsü de yok ki.
E, S C Optim e, Custom Control.
Arkadaşlar bulmamız lazım.
E, burada tuş şeyleri de yok, ayarları da yok. Ayarlar var ama neylerin ayarları var? Bak Open Mailer, Next Market, Many Previews.
O ne lan?
Bilmiyorum ben.
Bilmiyorum ben de çaresizlik.
Ben şuraları süpürüyorum. Ben şuraları süpürüyorum.
Oğlum fiyat yazamıyoruz. Bak problemimiz var.
Ele, elim kay.
Fiyat yazamıyoruz. <laughs> Problemimiz var.
<laughs> Doruk, Doruk yerleri süpürüyordum.
Şunu bir...
Elim kaydı. <laughs>
Bak şiddet uyguluyor, şiddet uyguluyor.
Ayaz gel buraya.
Hocam elim kayıyor.
Ayaz gel buraya.
Benim suçum değil.
Dön arkana.
Elim.
Hapse atacağım seni.
Eli aa çok ayıp değil.
Kaçma oğlum, kaçma. Gel kaçma.
Hop hop.
Gel kaçma.
<laughs>
Gel kaçma oğlum. <laughs> Nerede gitti?
Ho, ho, elim kayıyor hocam.
Nereye gitti bu?
<laughs> Elim kayıyor.
Hocam ben buna sopayla dalarım.
Elim kayıyor hocam. Elim kayıyor. Hocam elim kayıyor bak. Yerleri süpürürken elim kayıyor bazen.
Kaymayacak.
<laughs> Kayacak.
Dışarıya niye süpürüyorsun lan?
Kaymayacak.
Geldi içeriye süpür.
<laughs> Yollar yollar temiz olsun. Çevreyi temiz tutalım.
Oğlum fiyat ayarlama bir şey gibi bir şey buldum da.
He?
Bak, vurma bir vurma bak. Ayarlayıcı.
He tamam. Üçün
Açıyorum marketi. Açıyorum marketi.
Hayır açma. At, atarım ki oğlum.
Şuna bir şey diyor Tosun Bey.
attım süpürgeyi yere.
Bak. Burada tuşlar var ama tuşlar ne işe yarıyor? Onu anlamadım.
Bir şey nasıl
Bak
Dur bak.
onaylıyoruz lan?
navigate. Bekle bir E S C. No, Optimize. Customize.
Oğlum ben şu an market para listesini ayarlayan şey buldum da. Ha tamam ayarladım.
Ne? Hangi tuş?
Alet var alet. Alet alacağım.
Ne? Ha anladım. Şuradaki şey kasiyer düdük aletlerinin.
Düdüt.
Git. Çayı. Bu çay mı lan bu ne ya?
elli dokuz ya.
Pasta penne. Makarna galiba. Makarna pahalı değildir. Halkın dostudur.
Ben şu ben şu içecekleri çeksem mi acaba?
Aga bak biri pahalı derse hemen fiyatı değiştirin. Ben siz kasa sizi kasaya
Bir şey diyeceğim.
Nasıl
Pa
getireceğim.
değiştireceğiz?
Nasıl değiştireceğiz şimdi elimize aleti aldık?
Bekle aga ben değiştiriyorum, siz boş verin şu an.
Hadi hadi söyle söyle.
Ya oğlum işte ileri geri yönü yaparak ayarlıyorsun.
Bak senin fiyat. Oğlum oğlum senin fiyatın bir otuz beşmiş.
Ben onu iki dolar yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Ya oğlum ikidir yapamıyorum, yeter artık, moralim bozuldu.
Hani ileri geri yaparken oluyordu la fiyat.
Orta tuşu anam. <laughs> Olmuyor olmuyor olmuyor.
Ha evet anladım ben.
Aa, ayarladım ayarladım ayarladım.
E,
iki
ben bu
Ben suyu
dolar yapacağım.
pirinçleri
ben suyu bir altmış bir yaptım. Tamam.
bir altmış yap deri şimdi. Ya da bir elli dokuz yap, bir elli dokuz daha ucuz gözüksün.
ben e, ben marketteki pirinçleri ne kadar yükselteyim şu an bir elli.
Tamam bir elli dokuz bir elli dokuz yaptım şimdi.
iki yap.
iki mi?
İki mi yapıyorum ra- pirinçleri?
Evet. Evet.
bir elli dokuz yaptım şimdi hangi tuşa basacağım kaydedecek?
Bak abart.
Şimdi sol tıka bas kaydeder.
Evet kaydet.
bir yirmi yapalım bakalım.
Şimdi
Hop iyi.
bunlar
Tuz ucuz olsun.
hocam satın satın herkese kazık.
Ya oğlum su su tuz nasıl birim olsun ya?
Beyler herkes.
Suyun bir altmış. Bunu da bir elli dokuz yapalım, adil olsun. <laughs> Oo.
Bu pirinçler iki dolar.
Kim bu şeyi bir buçuk dolar yaptı oğlum, arttırın şunu ya. bir doksan dokuz yapın. Ben bir tanesini yapıyorum.
Hayır bekle ben. Hayır bekle ben yapacağım.
Yaptım aga, geçmiş olsun.
Arkadaşlar açalım mı marketimizi?
Aga bunu da bir doksan dokuz yapalım. Daha ucuz gözüksün.
Açalım aga, ben ilk önce kasayı denemek istiyorum. O yüzden dolayı ilk ben kasaya geçeceğim. Diğer karşıma kim geçerse geçsin.
Mehmet Bey kasanın anahtarını alabilir miyim?
Bir dakika veriyorum hemen.
Merhaba beyefendi ben ürünüm.
Hayır hayır.
Merhaba beyefendi ben ürünüm.
Dur aga, kasanın anahtarını vereyim. <laughs> Takladım, kasadan düştü adam.
<laughs> Aa, hocam bu Kayahan Doruk mudur ne şeydir? Şiddet.
İşte dedi.
Kadına şiddet hayır.
<laughs> Gel lan döveceğim. Marketi açıyorduk hani. <laughs>
<laughs> Ya yürü git lan artık. Çakarım öyle anında bir tane.
Kardeşim Doruk gel buraya. Dor Doruk sen niye şiddete? Gel buraya. Seninle konuşmamız lazım Doruk. Doruk gel içeriye gel. Gel hapishanenin oraya gel.
Bunun maaşını hocam bunun maaşını düşürelim.
Doruk gel buraya. Kardeşim bak vurma. Aa bak biz üç biz kardeşiz, pide salonu açacaktık ama market açmışız öyle düşün.
Ensene böyle çakarlar.
<laughs> Ya oğlum bak vurursan harbi diyorum açacağım, gel buraya konuşacağız seninle.
<laughs>
Doruk gel.
Ayaz vuruyor.
Bırakın gelin buraya. İlk önce Doruk gelsin sonra şeyle konuşacağım, Ayaz'la geleceğim. Ya gel şimdi. Aa. <laughs> Aa, Doruk bak vurma kardeşim hiç kimseye. Biz kardeşiz. O senin ablan bacın <laughs> ne dersin de oğlum. Vurma yeter ki.
Hayırdır oğlum siz?
Tuvalete vurdu.
Ya ben Ayaz'ı atıyorum şimdi. Ayaz gel lan Ayaz gel, adam olacaksın gel madem ha.
Hayır hayır tamam tamam bıraktım sıkıntı yok.
Sana ders verelim.
Abi vurdu, böyle kaldım.
<laughs> Marketi açın kardeşim.
Ne? Tamam.
Market açıldı.
Market açıldı, ürünler ta ta te. Kardeşler pide salonundan.
Abi ben böyle kaldım, ne yapacağım?
<laughs> Hak etmişsindir. Kardeşine vurmak günah değil mi?
Ben ürünüm, beni geç lan.
Bak adamlar biri very expensive derse pahalı demektir. İngilizceniz yoksa öğreteyim. Aha.
Neden ben pahalı mıyım?
Kasa, aa sen pahalısın her zaman.
Ha aga very expensive dedi, pahalı dedi.
Karşıya geç bakalım. Değiştir fiyatı, hangisinin fiyatına dedi.
Döv şunu döv şunu döv şunu döv.
Sağ ol. Tuza dedi aga, tuza.
Tamam azıcık düşür madem.
Hocam very expensive diyenleri bundan sonra dövüyoruz.
Lan Ayaz çekil.
Oğlum adam ürün getirmiş, alsanıza.
Aga Didit.
Hep marketçi olmak istemişimdir ya. üç seksen üç. Ha, bir, iki, üç. seksen nasıl yapacağım? Oğlum birinin arkasında bir tane bir şey açık galiba. Onu kapatabilir mi? Televizyon falan açık galiba.
Aga kaç dolar?
Çekil ben hallederim. Çekil bakalım sen şöyle.
Benimmiş. Ben aç kapattım.
Bak pahalı dediklerini düzenle, şu anlık senin görevin o.
Ok.
Ee,
yetmiş dört kaç dolar vermişsin? elli dolar. on yetmiş dörtlük alışveriş yapıyor, elli dolar geri getiriyor arkadaşlar, anlamadım ki ben.
hemen alalım şu ürünleri. sekiz, on iki dolar mı?
Hop otuz
on üç, on beş dolar mı?
otuz beş sonra dört dolar.
Şu anlık very expensive falan dedikleri yok.
Tamam Doruk ilgilenecek zaten ona.
Kaç para vereceğim? Kaç para vereceğim lan buna?
Tamam ben kasa ben kasayım o zaman.
otuz dört lira.
Aynen biz ikimiz kasayız.
Ben yazdım kaderi.
Oğlum geç o zaman ha şunu. Ee,
sekiz dolarlık alışveriş yapmış.
Şimdi burada kaç şey
Kart geçiyoruz. Kart nasıl geçiyoruz?
Ee, on beş şimdi otuz dört.
a- aga karda tıkla. Karda tıkla, ondan sonra zaten bak orada kaç lira tutmuş?
Aga şimdi
sekiz dolar mı bak?
Hangisi kart?
sekiz virgül elli.
money şimdi money to return ne? Money to return.
Of.
Parayı geri mi veriyorum yani?
Oğlum bak.
Hocam bu tuzu, hocam siz tuzu kaç yaptınız da bu kadar?
Düşür oğlum. Pahalı diyorsa hala düşür. sekiz elli yedi.
Bir yirmiye düş.
bir kırk üç verecekmişim. bir
Aga düşürdüm.
Tamam.
kırk üç. <laughs> Matematiğin önemi.
Bip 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 bip.
Do şey aga Ayaz'ın içinde kasiyerlik olmak istiyor bak.
Alayım
Mısır gevreklerini bir sürü alıyorlar. Onlar filan biterse alın direkt bana yenisini. Kasiyerlik güzel. on iki on altı. Dur dur geri. Adama bin iki yüz on altı lira ödeyeceğiz şimdi.
kredi kartımı.
Ayazcığım çekil şimdi bak.
Kredi kartımı. Şifre ne?
Aga bak bekle ben yapayım sana kredi kartı.
Ablacığım şifren ne?
Ben yaptım aga.
Ablacığım hadi bekleme yapma, şifren ne?
Yaptım ben.
Ya oğlum R P, R P yapıyor, konuşma Allah Allah.
Temassız var kardeşim.
Ne? Kaç? Buraya on üç mü yapacağım ben? He, on üç.
Ablacığım. Sen niye para ver?
Oha bin üç yüz.
Ablacığım kasada sıra yapmayın hadi. Hadi bekleme yapmayın.
Hadi hadi.
Hadi ablacığım hadi hadi hızlı biraz seri.
Ya kardeşim tuzu da ne kadar düşürelim? Sen kaç almak istiyorsun ya tuzu?
Kaçak tuz çekecek herhalde bunlar.
Bak bir elliden bire düşürdüm ya. Bir dolara düşürdüm. Daha ne istiyorsun abicim?
Daha doksana düşür yani.
Yani bedava bedavaya mı
doksan.
Bedava halim de yok bak.
verelim, ne istiyorsun sen?
Bak tipin güzelmiş zaten.
Oğlum çok sıra var şu an.
Yakışıklı.
Hop şu
elli dolarlık
Ya arkadaşlar
kasadakileri atlatayım.
alışveriş
bekleme yapmayın.
on
elli dolarlık alışveriş yapıyorsun.
dört.
Gidiyorsun böyle yapıyorsun. Bu nasıl iş?
Ne yaptı?
Arkadaşlar kasada bekleme yapmayalım lütfen.
Üçüncü kasayı açar mısınız?
Hayır.
Ayaz Bey, üçüncü kasanın anahtarını verin lütfen.
yedi virgül elli sekiz.
Yok ki.
Matematik yapmak nasıl öğrenilir adlı çalışma.
Şimdi arkadaşlar.
Ablacığım kredi kartını ver hemen. Hadi seri. Bekleme yapma.
Seri ablam hadi hadi.
Ya ablacığım
Hadi
Bak zaten
şifresi,
yürü git.
burada bir...
ablacığım ben senin kartının şifresini ne yapacağım? Çalacak mıyım Allah Allah? Ver işte şifresini.
Ya abicim sen bedava mı istiyorsun tuzu? Bak vallahi süpürgeyle gelirim ha.
Bana bana gelenlerin bana gelenlerin hepsi kredi kartı veriyor.
Bir dolar yaptım.
Ya oğlum senin işin kolay işte.
Mehmet Bey kasanın anahtarı lütfen.
Getirdim Ayşe Bey.
<laughs> Ayşe Bey'in çaresizlik ismi o.
<laughs> Harbi Ayşe Bey ne?
Ayşe Bey.
üç kırk iki para üstüymüş.
Getirdim lütfen.
üç
Arkadaşlar bekleme yapmayalım, mağazamız kapanacak şimdi.
Ya oğlum fazladan verdim hadi. üç kırk iki sekiz kuruş sent fazladan verdim. Siz fazladan vermeyin indiririm ha.
Ayıp ediyorsun.
Fazladan vereni indiririm.
Esmer kumral sarışın çikolata.
<laughs> Oğlum git ya. Gelmiş şurada şey söylüyor.
Arkada <laughs> Arkadaşlar mısır gevreğinden dört tane kaldı.
Alizade söylüyor. Al, al bak aga, ne ne eksikse al.
Tosun sen Tosun sen Tosun sen Kel Halilişko'yu bilmiyorsun o şarkıyla birlikte.
Ne?
Biliyorum aga.
Hüseyin Bey hemen alın, ben kasada sizin yerinizi doldururum.
Gel buraya.
Esmer kumral sarışın çikolata.
Kasaya geçer misiniz?
Hüseyin, Hüseyin Bey hemen hemen.
Kasaya geç. Oğlum hareket etmeyi unuttum.
Kasaya geç.
Ne eksik aga? Ha, şimdi bakalım.
Mısır gevreği.
Mısır gevreği bitmiş. Su alalım bir tane. Makarna alalım, bir tane de şeker alalım. Sugar da alalım. Sugar, sugar, sugar.
Esmer kumral sarışın
Ben buna bir beş dolar verdim.
Arkadaşlar kasada işi bitenler ürünleri dizebilir mi hemen?
çikolata. Ben şu an kasadayım Mehmet Bey.
Tamam. Doruk.
Bütün herkes kredi kartı veriyor.
Ben kasaya geçerim.
Beni çok sevdiler herhalde.
Sen ürünleri geçer misin?
Yok.
Geçerim.
Ürünleri geçer misin? Yok pardon, ben kasaya geçerim. Sen bu ürünleri götürür müsün? Ya müşteriyi bekletme, ben geldim hemen.
Götürürüm.
Geldim müşterim. Kredi kartımı hayır. Zaten bana kredi kartı verseler şaşıracağım.
Ablacığım önümde niye raftan bir şey alıyorsun? Bak koyuyoruz şurada.
otuz
İki dakika bekleyin.
Ablacığım bekleme yapmayın hadi seri.
otuz dokuz dolar üç sent. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim.
Ablacığım seri seri.
Ee, şimdi devam edeceğiz devamını.
Mısır gevrekleri bitmiş.
Bay bay.